Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. De ki, ister Allah diyerek, ister Rahman diyerek yakarın. Hangisiyle yakarırsanız olur. Çünkü bütün güzel isimler ona mahsustur. Namazın da sesini fazla yükseltme, fazla da kısma. İkisinin arasında bir yol tut. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim sabah akşam mescide giderse her gidişinde Allah ona cennetteki konağını hazırlar. De ki, benim namazım, her türlü ibadetim, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah içindir.